O sadece bir uçak değil, bir iradenin gökyüzüne yazdığı imza. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı KAAN 2028'de Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmek üzere hızla ilerliyor ve şimdi kritik eşikte. Yeni prototipler uçmaya hazırlanıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu iki yeni prototipin bu yıl uçuşa hazır olacağını açıkladı. Üstelik 2025 boyunca 4 uçaklık kapsamlı bir uçuş kampanyası başlatılacak. Peki KAAN'ı bu kadar özel kılan ne? Tam bağımsızlık hedefinin gökyüzündeki adı KAAN. Yani sadece bir platform değil, motorundan yazılımına, radardan silah sistemine kadar tamamen yerli bir ekosistemin ürünü. F-35 programından çıkarıldığımız gün başlayan yolculuk bugün kendi savaş uçağını geliştiren sayılı ülkelerden biri olmamızı sağladı. Stealth yani radarda görünmezlik, yapay zeka destekli görev sistemleri, çoklu hedef takip ve üstün manevra kabiliyeti. KAAN sadece Türkiye'nin değil, bölgenin oyun dengesini değiştirecek yeni aktörü. Ve unutmayın, bu sadece bir başlangıç. KAAN uçtukça Türkiye savunma sanayinde bir üst lige geçecek. KAAN uçtukça bize ambargo koyanların neyi engelleyemediği tüm dünyaya gösterilecek. Artık gökyüzünde misafir değil, ev sahibiyiz.